Ekip genç maşallah. Evet. Günaydın arkadaşlar. Günaydın. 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 Günaydın arkadaşlar. Her şeyiniz paketli, her şeyiniz taze. Gıda güvenliği her konuda tamam. Hazırsınız bakıyorum açılmaya. Ha? Günaydın. Tekrar iyi çalışmalar size. Evet, çok uzun zamandır gelmek istiyordum. <clears throat> Sizleri ziyaret etmek istiyordum. Bugüne kısmetmiş. Güzel bir cuma gününe, sabahına kısmet oldu. Biliyorum siz birazdan açılacaksınız ve müşterilerinize kavuşacaksınız. Onlar da size kavuşacaklar. Açılmadan önce gelmek istedim. Ve açıkçası büyük bir ailesiniz Carrefour ailesi olarak. 52 şehirde 10 binin üstünde arkadaşınız var. Hepiniz sizlere onların adına da konuşmak istiyorum. Hepinize bir kere ailelerinizle, sevdiklerinizle sağlıklı, sağlıklı günler diliyorum. Sağlığın ne kadar önemli olduğunu bu olay hepimize bir kere daha gösterdi. Birinci öncelik onda. Ama sağlıkla ilgili bütün kuralları yerine getirirken hayatı devam ettirmek, biz çalışmak ve üretmek sizin gibilerin, bizim gibilerin görevi, sorumluluğumuz. Ama sizler, siz CarrefourSA ekibi olağanüstü başarılı bir iş yaptınız. Sizle gurur duyuyoruz. Hakikaten bir seferberlik anlayışıyla gece gündüz çalıştınız. Gıda güvenliğini ön plana alarak gerçek bir kamu görevi yaptınız. Tarih yazdınız. Bir gün geriye dönüp baktığımızda, bugünler geçtiğinde biz de o mücadelenin en önündeydik diyeceksiniz. Ve bunu başarıyla kapatacağız, başarıyla yeneceğiz arkadaşlar. Hep beraber bunu başarıyla yeneceğiz ama bunun önünde, ön sattığında sizler olacaksınız. Sizlerle gurur duyuyoruz. Ben de sizi takip.